Saç renkleri sıralıyoruz. Kullanışlı gibi değil ya böyle.
Bence de tek renk olsaydı daha iyi olurdu. yedi.
Aa, siyah saç severim. O yüzden bence üç, ne diyorsun?
üç tabii ki.
Evet. Benim kullandığım renk budur biliyorsunuz normal.
iki.
Benim iki. Evet. Tatlı.
Bence de güzel.
beş olur bence.
beş. Böyle farklı renkler gelsin.
Al sana farklı renk.
Aa, tamam o zaman sekiz olsun.
Bence sekiz yani. Kızıl güzel bir saç rengi. Bence dörde yakışır. Bu gece mavisi gibi.
Hmm, evet.
Bu güzelmiş.
Güzel. altı bence.
altı olsun ama daha ileri gelir mi?
Gelirse biri alır.
Şimdi güzel bir şey gelecek sanki.
Aa, güzel.
Güzel bir renk ama asla bir değil. Bence tehlikeye atıp dokuza koyalım.
Diyorsun.
Tabii.
Hadi o zaman.
Al sana en doğalından.
Güzel. Çok doğal bir saç.
Bir bence bu arada.
bire koyuyorum.
Reklamlardan çıkmış saç şekli. Hani. Aa!
Aa!
İnanamıyorum. Bir asıl bu olmalıydı.
Yerimiz olmadığı için mecbur ona koyuyoruz ama bayağı güzel bir saç şekliymiş. Listemiz hazır.